Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın. Helikopter. Helikopter, helikopter. Lan minikler. Yani ilk defa sizi elime alacağım, hele gel. Hoppala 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 hoppala. Bismillah. Düşmeyin ha, düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin. Bismillah, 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 bismillah. Allah nazardan saklasın. Gel bakalım sen de. Şimdi bakalım bakalım. Hoppala. Ay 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 ay. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Allah'ım sen nazardan koru ya Rabbim. Çok da güzel bakmış anne baba maşallah. Allah nazardan saklasın. Dumanlı erkek olabilir. Beyaz dişi çıkabilir. Bizim için daha iyi olur. Mavinin damarını biraz diğer kuşlara da paylaşırız. Beyazları. Ne yapıyoruz gençler? Arap'ı getirdim buraya arkadaşlar. Arap yavruyu. Arap yavru burada. Bunların arasında. Büyüyen yavruları böyle paylaşıyorum. Eşhanelerde paylaşıyorum ki hırpalanmasınlar. Ne yapıyorsun lan? Zaten. Kaçak posta var, yavrularına yemek veriyor. Sabah kalkar kalkmaz hemen probiyotikli yemlerini hazırlayıp verdim. Bitirmişler. Birinci ağız yemlerini yediler. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Ulan herkesin suyunu doldurdum, sizinkini unuttum. Bak, bak görüyor musun? Onların suyu kirlenmiş. Herkesinkini doldurmuş. Yani kuşlar yine yumurtlamış da. Niye yumurtlamış onu anlamadım. Vallahi. Tavuk kadar yumurtalar. Kuşlar tüyde. Abi şimdi bazı arkadaşlar var. Yani bir iki tanesi var daha doğrusu, şöyle yorum yapıyorlar. Sen kuşları makine olarak kullanıyorsun. Yani bunun altından zaten bir kıskançlık görebiliyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Burada bir kıskançlık görebiliyorum. O ayrı mesele. Biz hiçbir şeyi makine olarak kullanmıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey makine olarak kullanmıyoruz. Ne sen, bütün dünya gelse benim kadar düşünemez bu hayvanları. Bu da ikincisi.
Yani senin böyle boş yorumların da beni yolumdan döndüremez. Kusuruma da bakma. Evet. Sadece konuşursun. Boş muhabbetler yapmaya gerek yok arkadaşlar. Biz hiçbir şey makine olarak kullanmıyoruz. Onlar yumurtlamadığı sürece ben zorla mı yumurtlatıyorum kuşları? Yok. Öyle bir dünya mı var? Yani şimdi buradalar. E ne yapayım abi? Yumurtluyorlar, yavruluyorlar. Yumurtaları altlarından alıp atayım mı? Ya da yavrularını altlarından alıp atayım mı? Böyle mi yapalım yani? Allah Allah ya. Böyle saçma sapan yorumlar yapmayın ya. Vallahi bazen böyle canımı sıkıyorlar ha. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yok makine olarak kullanıyorsun. Yok şu olarak kullanıyorsun. Hayatında kuş beslememişsin. Hayatında bir hayvana bir, bir gıdım yem vermemişsin. Geliyorsun burada boş boğazlık yapıyorsun. Tövbe estağfurullah. Neyse. Kısa kesiyor. Arkadaşlar. Böyle bir ortama sahip mi senin kuşların? Yok yani böyle bir ortama sahip mi? Bu yorumu yapıyorsun da böyle bir ortama sahip mi? Büyük ihtimalle bir kartonda besliyorsun kuşları da. Evet. Ne saçma sapan böyle yorumlar. Ondan sonra Sezgin niye sinirleniyorsun? Abi işte sinirlendiriyorlar insanlar. He? Keyfimizden mi sinirleniyoruz? Yok makine olarak kullanıyorsun. Yok şöyle olarak kullanıyorsun. Ya kuş benim. <laughs> Allah Allah. Sana ne oluyor arkadaş? Tövbe estağfurullah. Bu arada yeni gelen e, postaları, videoları gelecek arkadaşlar. Gençler. Ne yapıyorsunuz? Hı? Ya bunları bırakıyorum. Bunlar çok serseri arkadaşlar ya. Bu şamı erkeği var ya. Harbi bu şamı erkeğe uyuz oluyorum ha. Harbiden bu şamı erkeğe uyuz oluyorum arkadaşlar ya. Ya dişi ne zaman yumurtlasa dişi dövüp duruyor ya. Ne zaman yumurtlasa dişiyi dövüp duruyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne istiyorsun oğlum hayvandan?
Bir nasip etmedi. Bir bunlar yumurtluyor, bu, bir bunlar yumurtalarına oturacak. Ya bir bunlardan ümitliyim ama yok abi, erkeğimiz maalesef sıkıntılı hareketler yapıyor. Bak belki büyük ihtimal yumurtayı kırmışlar. Üçüncü, dördüncü yumurtasıdır. Bir nasip olmadı bir çift yavru almak ya. Ya insanlar çok basit zannediyor bu işi arkadaşlar. Ya Allah sizi inandırsın, saat yedide kalkmışım ya. Vallahi billahi saat yedide kalmışım. Saat on iki birde işe gideceğim. on iki bire kadar burada bu hayvanlarla uğraşıyorum. Ulan vallahi billahi tillahi bir saat gelip buraya yapamazlar. Bir saat. Böyle boş boğazlık yapıyorlar. Bir saat yapamazlar. Bir saat. Kolay zannediyorlar he. Ya var ya. Ulan bir şey yaparken elinizi önce bir vicdanınıza koyun koyun. Bir elinizi bir vicdanınıza koyun. Lan bu adam neler çekiyor deyin. Bir deyin yani ha. Ama öyle boş boş konuşanlar da işte canımı sıkıyorlar. Ben de susuyorum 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 zannediyorlar ki biz boş adamız. Bak. Bak bu da bu bu tip erkek de böyle. Bak yavrular çıkmış. Bırakmıyor dişi gitsin yavrunun üzerine otursun. Bak öbür yumurtayı büyük ihtimalle yalan edecek. Yüzde doksan büyük yumurtayı bir yumurtayı yalan edecek. İki çift kuşumda böyle sıkıntı var arkadaşlar maalesef. Harbiden iki çift kuşumda böyle sıkıntı. İzin vermiyorlar abi. Bak küçük eniştenin yavrusuna baksanıza. Bir tanesi kıpkırmızı çıktı. Bir tanesi kopkoyu. Şu an nerede değişik yavrular çıktı. Yani istediğim çiftleşme olmadı arkadaşlar. Ben dedim istenileni alamadık. İstenilen performansı alamadık maalesef. Ya bu yavru nasıl bir şeydir yani? Harbiden bu yavru nasıl bir şeydir? O Arans'la o müsevetin birleşiminden çıkmış olabilir. Hmm. Johnny Çitki. Hı? Çitki. Şu kafa kuşlardan yavru alamadık gitti ya. Harbiden şu kafa kuşlardan yavru alamadık gitti ya. Bir tur böyle bütün çitteki o çarşılara yumurtalarını aktarsam, denk getirip aktarsam, yani hepsinden birer çift yavru almış olacağım da onlara da kıyamıyorum, onları yazık diyorum. Büyük kuşlar yıpratırlar. Şimdi arkadaşlar bir yavru ne kadar sürede büyür biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Şimdi yirmi bir gün yumurtalık süreci var. Yavrunun büyümesi nereden baksan bir ay kırk beş gün.
Bu süre zarfında zaten kuş yumurtaya oturduğunda bir ay boyunca dinlen-, dinleniyor. Şimdi bazı arkadaşlar bunu bilmiyor tabii ki. Öyle yorumlar yapıyorlar ama bunu bilmiyorlar. O süre zarfında zaten hayvan dinlenmesini sağlıyor. Ha tabii ki böyle fazla da yavru almamak lazım. Biz de ne yavru almışız ki arkadaşlar? Biz de bir şey almamışız ki. Üçüncü, dördüncü ağız yavrularını almışız. E zaten kış boyunca hiçbir şey alamadık biliyorsunuz. Kış boyunca hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Kuşlar full time dinlendi. Full time. E yazın da iki üç ağız yavru alalım ya. Onda da gözü olmasın bazı insanların ya. Ayıptır ya. Vallahi billahi ayıptır ya. Ya insanlar bir şeyleri başardığında neden bazılarının zoruna gidiyor ki ben onu çözemiyorum. Vallahi billahi o yapıda insanlar var ya. Ya vallahi billahi tillahi bak. Birileri bir şeyler başarıyor ya. Ben diyorum inşallah daha fazlasını başarırlar. İnşallah daha iyisini yaparlar. Ama bazı insanlar böyle, böyle yapıya sahip değiller maalesef ki arkadaşlar. Harbiden böyle yapıya sahip değiller. Diyorlar ki hazmedemiyorlar, hazmedemiyorlar. Bir kıskançlık var. Bir yapamamazlık var. Onu başaramıyorlar ya, zorlarına gidiyor. Ya ben de bu konuyu çok uzattım. Farkındayım. Ama bazen de böyle moralim bozuluyor. Bir de şu an uyku sersemiyim. Yani insanlar sinirleniyor olabilir arkadaşlar. Herkesin bir noktası vardır. O noktadan sonra biraz artık yay oktan, ok yaydan çıkıyor diyorlar ya. Harbiden bizimki de o mesele. Bazen ok yaydan çıkıyor. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Vallahi kimsenin lafı çok da beni umursamıyor arkadaşlar. Öyle hele ki bu tarz adamların lafları zerre beni umursamıyor. Harbiden var ya, sanki sinek fızıldayıp geçiyor kulağımın önünden. Ben yolumdan dönmeyeceğim. Her kim ne, ne derse desin, kim ne söylerse söylesin umurumda da değil. Anladın? Ben bunu bilir, bunu söylerim. Konuşuluyorsak bir şeyleri başarıyoruz demektir. Bu da belli ki bazılarının zorlarına gidiyor. Zoruna giden öttürsün. Başka da bir şey demiyor. Selametle arkadaşlar. Hoşça kalın.